Gizem Hanım, o zaman size de şöyle soru iletmek isterim. Ee, buradan bir ceza alacak tabii kişi. Ee, daha önceki geçmişte yaşadığı bu suçlardan dolayı da birleştirip bir e, sonuç ortaya çıkar mı? Onlar da göz önüne alınıyor mu?
Aslında evet, Zafer Hocam da detaylıca izah ettiği gibi daha öncesinde iki e, çocuğunu öldürdüğüne ilişkin bilgiler e, edindik.
Hı hı. Evet.
Bununla alakalı da e, bir e, serbest bırakılma durumu söz konusu olmuş.
Hı hı.
Yani aslında şartlı bir tahliyeden bahsedildi. Fakat bu şartlı tahliyede yeniden bir cezai e, müeyyideye tabi olduğunda, yani yargılama safhasında şu an tutuklandı.
Hı hı.
E, bunun tabii ki şartlı tahliyeyi de e, yani tekrardan e, yakmak olarak tabir ediyorum. E, yine şartlı tahliye hükümlerinin uygulanacağını e, tabii ki göz önüne bulundurulması çok doğru olmayacaktır.
Hı hı.
E, orada kaynaklı olarak alması gereken cezayı da şimdi bu ceza sisteminde yargılama safhasında kesinleşmesiyle beraber yine orada şartlı tahliye edilmeden önceki alması gereken, aslında yatması gereken süreçleri de e, mutlaka e, yatacağı miktarda tabii ki infaz yasasına göre belirlenecektir.
Hı hı.
E, o noktada tabii ki oradaki alması cezası da mümkündür. Yani oradan da bir ceza sistemi yine kendisine uygulanacaktır.
Yani bu geçtiğimiz yıllarda olan bir yasa olsa da şu anda güncel yasayla da değerlendirme altına alınabilir, yani cezası bu şekilde de verilebilir mi diyoruz?